Aynen benim tahmin ettiğim gibi. Amacımız bu ya. Şimdi ben orada ne yapayım? İşte ben orada niye güveç şey Evet. Evet. Evet baksana bir. Değil mi? Biraz daha dikkat edelim. Yazık günah hepimize gel. Bak koyalım en azından ben buraya gece gidip bazen
Nerede Mehmet o kapalı olan yer?
Başını kaldırsın.
Anne, anne bu benim ya.
Yok ayarla.
Siz diyor bu köpeğe diyor bana diyor. Siz diyor bu köpeğe bana zaten arayıcıya verdiniz. Mehmet taşa doğru at istersen biraz daha önüne at.
Gelir de biraz korkak.
Söyle annesi olduğunu söyle.
Ha.
Sesli olarak da annesi olduğunu söyle uzaktan.
Siz besliyorsunuz hani
Yani işte o yavrusu öldü. Sütü de şey olması lazım. Hastalanacak mesela hemen yediği için. Öyle bir şey.
Hayvan. Sen at onu. Tamam geldi şimdi o dünya ama ya da şu karşı senin arabanın oradan çekebilir.
Nere kolay? Oradan mı kolay? Çünkü içerisi çok güzel bir
Ha, senin arabanın oradan çek. Gel anne. Evet, anne kedi burada bakın, o yavruları katledilen kedi.
Böyle söyleyeyim.
Bakın göğüslerini görüyorsunuz, süt dolu. Bu hayvan bu şekilde yani ileride rahatsızlanır. Oralar iltihaplanır. Yani bu hayvana bu işkence çektirmenin amacını biz bir türlü anlayamadık. Yani iki tane yavru kediyi yavrusunu arıyor.
Yavrusunu arıyor.
Normalde bu kedinin önüne bir şey at hemen kapardı yani. Direkt yavrusuna götürürdü mesela. Şimdi vaziyet bu şekilde. Onun da psikolojisi var. İnsan psikolojisi gibi onda da var. Ne yemek yiyor ne su içiyor. Bir kedinin, dişi kedinin böyle sürekli bağırdığını, ağladığını duyduk. Besleme esnasında. Akşam vaktiydi. Zaten biz buralara akşam vakti gelebiliyoruz. Gündüz gelemiyoruz. Çünkü bu insanlar bize beslemede zorluk çıkardıkları için trafikte kalabalıkta olmasın diye. Yılmaz Apartmanı'nın bahçesinde o miyavlayan kediyi takip ettiğimizde gördük ki o odunların olduğu yerde bahçenin içinde iki tane ceset var yani. Küçük yavru kedinin ölüsü var. Ama böyle bir gariplerdi, hani tam böyle şey değillerdi. Sonra yaklaştık, baktığımızda kolları, bacakları, kuyrukları özellikle simetrik bir şekilde kesilmiş yani. Bir araştırdık, baktık şöyle gün ışığında filan, sabaha kadar bekledik zaten. Tabii olayın vehametinden hani polis çağırmak o saatte de aklımıza gelmedi üzüntümüzden.
Daha sonra baktık ki yani bunu bir başka bir hayvanın yapabileceğine inanamadık yani. Bir de veterinere de görüntüleri incelettiğimizde veteriner arkadaşlarımıza bunun bir hayvan tarafından yapılmayacağını bize söyledi. Biz öyle olunca daha çok üzüntümüz tabii katlandı. Sonra baktık ki kafaları da ezilmiş ilk önce. Yani gözleri çıkmış çok anormal bir şekilde. Daha sonra tabii işkence yapılmış resmen yani. Şimdi biz bunu bir türlü anlayamadık yani.
Yarın çocuklar da yaparlar aynı şey.
Bunu yapan insan yani çocuğa da yapar, büyüğe de yapar. İnsan olarak biz bile zaten buraya gelirken bir şekilde korkarak geliyoruz yani. Besleme yaparken zaten sürekli tehdit alıyorduk bu 15 senenin içinde.
Bugün yasal süreci başlattık, şikayetçi olduk. Faili meçhul olarak olduk çünkü faili bilmiyoruz. Bununla ilgili elinde görüntü olan, herhangi bir bilgisi olan her kişi karakola gidemiyorsa ben avukat Yağmur Başak Erzurum, bana özel olarak ulaşabilirler. O görüntüleri, bildiklerini anlatabilirler. Bu bizim sürecimizi daha da hızlandırır. Çünkü hani şu anda en büyük sıkıntımız olaya görgü tanığı bulmakta. Bu yani bugün yavruları katleden ki söz konusu olan bir aylık yavru kedi, bir aylık yavru kedi bir avuç kadardır. O hayvana bu zulmü yapabilen insanların gerekli cezaları alması için elimizden geleni yapacağız. Ben olayın direkt takipçisi olacağım. Bu hepimizin yararı, bu kamu yararı için yapılması gereken bir şey.
Bunu lütfen kapatılmasın. Bu utanç, bu vicdansızlık hepimizin sorumluluğunda olan bir şey. Ve burada mahallemizde hayvansever insanlarımız var, sağ olsunlar, işte onlar da destek için burada geldi, üzülüyorlar. Burada yengemiz vardı, üzülüyor. Kim yapmış olabilir diyor. Bu vahşeti kim yapmış olabilir? Bunlar uzayda değil. Bu vahşeti yapanlar burada yaşıyor. Ama bu sadece Konya'da değil. Türkiye'nin her yerinde benzer durumlar oluyor. Ama çözüm konusunda biz başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu konuyla ilgili Adalet Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Cumhuriyet Başsavcımız, ilgili savcıdır, emniyet görevleridir. Gerekirse gece gündüz çalışılsın. Tekrar söylüyorum. Gerekirse o defnedilen kedi canımızın şeyi çıkarsın, DNA örneği mi alınacak? Bilmem ne mi alınacak? Yani ne gerekiyorsa bugün teknolojinin vermiş olduğu bütün şeyi yapsınlar. Bu faili ortaya çıkarsınlar.
Benim mağdurlarındanım. Sadece bir hafta oturabildim. Köpeklerim olduğu için hem ev sahibim hem ev sahibimin dünürü tarafından çok ciddi tehdit aldım. Bu ya gideceksin ya köpekleri öldüreceğiz dediler. Bir hafta oturabildim. Bir haftadan sonra buradan taşınmak durumunda kaldım.